Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. on sekiz Eylül'e doğru adım adım yaklaşıyoruz. kırk beş günlük bir süre önümüzde kaldı. Bana özelden çok fazla mesaj geliyor. Hocam K P S S'den sonra hazırlanma temposuna gireceğim. Günde altı yedi saat çalışabilirim. Bana lütfen bir çalışma programı hazırlayın. Veya da hocam bu süreçten sonra eksik kalan derslerimi nasıl tamamlamalıyım? Veya da bana bu süreç yönetimiyle ilgili biraz katkıda bulunur musun diye gerek Avukat Murat Aksel, gerek Hukuk Öğretir Instagram hesaplarından, gerekse de arkadaşlar WhatsApp üzerinden çok fazla mesaj geliyor. Öncelikle kendimizle yüzleşme vakti geldi. Tamam. Sınavda kendinle yüzleşeceğine, sınavdan önce kendinle yüzleşmek zorundasın. Ne demek istiyorum? Şimdi arkadaşlar öncelikle başvurular başladı. Bugün itibariyle başvurular başladı. iki Ağustos, dokuz Ağustos yirmi üç elli dokuza kadar da başvuruyu yapabilirsiniz. Sınav merkezi olarak arkadaşlar tek bir yer seçiliyor. Ankara olarak belirlendi. Geçmiş yılda arkadaşlar birden fazla sınav merkezi belirlenmişti. Pandemiden dolayı bu defa sadece Ankara'da yapılacak şeklinde Ö S Y M sayfasından görüyoruz. Şimdi arkadaşlar senin önce kendinle yüzleşmeni istiyorum. Ne demek istiyorum? Yorumlar kısmına, açıklamalar kısmına arkadaşlar e, hedef takvimi hazırladım. Kaymakamlık sınavı için bir hedef takvimi hazırladım. Bu hedef takviminde arkadaşlar hangi derslerden kaç soru geldiğini, hangi alanlardan kaç soru geldiğini ve hangi sıralamayla bitirdiğine dair bir kutucuklardan oluşuyor. Yani üç kutu. Birinci kutu arkadaşlar ben dersi tamamladım. İkinci kutu tekrarımı yaptım. Üçüncü kutuda ise arkadaşlar bununla ilgili soru çözüm yaptım. Burayla ilgili arkadaşlar kurallar A'dan Z'ye belirtilmiş. Şimdi gel bunun üstüne tek tek konuşalım. Lütfen açıklamalar kısmından bu hedef takvimini indir ve duvarına as. Şimdi kendinle yüzleşmek ne demek istiyorum? Benim bu kaymakamlık sınavında K P S S'den sonra geldim veya da şimdi hazırlanma kararı aldım. Benim hangi derslerim tam olarak hazır, hangi derslerimin tekrara ihtiyacı var, hangi derslerime daha hiç bakmamışım, çalışmam gereken bir alan var. Bununla yüzleşmen gerekiyor. üç kısma ayıracaksın arkadaşlar dersleri. Birinci kısımda tamamlamış, bitirmiş olduğum dersler. İkinci kısımda arkadaşlar tekrara ihtiyaç duyduğum, soru çözmem gereken dersler. Üçüncü grupta ise arkadaşlar hiç daha çalışmaya başlamadığım, çalışmam gereken, eksik olduğumu hissettiğim dersler diye üç kategoriye ayıracaksın. Şimdi adım adım gidelim. Birinci kategoride arkadaşlar genel yetenek, genel kültür üzerinden gidiyorum. Toplamda on dört soru karşına çıkıyor Türkçeden. Hocam Türkçe çok mu önemli? Bu sınavda inanılmaz derecede önemli. En son yapılan K P S S sınavında genel yetenek, genel kültürde Türkçeden çok zorladılar.
Ö S S sınavında arkadaşlar işte günümüzün T Y T'si. T Y T sınavında arkadaşlar yine Türkçeden çok zorladılar. Ben önümüzdeki kaymakamlık sınavında da Türkçeden zorlayacaklarını düşünüyorum. O yüzden senden ricam on beş dakikada on beş soru stratejisiyle arkadaşlar süre tutarak bol bol paragraf sorusu çözmek. Her gün on beş dakika on beş soru olacak şekilde Türkçeden soru çözmeni istiyorum. Ve mümkünse günün yarım saatini kitap okumaya ayır. Tamam, mutlaka bunu yap. Türkçe'de on dörtte on dört yapma hedefini kendine ver. Devam ediyorum. İnkılap tarihinden arkadaşlar toplamda dört soru geliyor. İnkılap tarihinden toplamda dört soru geliyor. Şu an arkadaşlar Safiye hocamız geldi. Kendisi de çekimlere ara verdi. Hemen ben stüdyoya geçtim. Bu bilgilendirme, bu rehberlik videosunu çekmem gerekiyordu. Stüdyoya geldim. Şimdi arkadaşlar Safiye Hoca İnkılap tarihine özel bir eğitim paketi videosu hazırlıyor. Bu videoları bitirdikten sonra ayrıca ayrıca Safiye hocamızın çıkarmış olduğu Tedrisat Tarih Soru Bankası'nı da bitirdiğinizde arkadaşlar, İnkılap kısmını bitirdiğinizde tekrar tekrar döndüğünüzde arkadaşlar İnkılap sorularını en az iki defa soru çözümünü tekrar tekrar çözmenizi istiyorum. Ve bu çözümlü, tamamen çözümlü soru bankası kitabıyla ve videolarla birlikte arkadaşlar ne olmuş olacak? İnkılap kısmını tamamen bitirmiş olacaksınız. Peki arkadaşlar, insan haklarından toplamda altı soru geliyor. Ee, bir hafta sonra Hukuk Öğretir İnstagram hesaplarını takip alın arkadaşlar mutlaka. İlerleyen günlerde bununla ilgili güzel bir paylaşım yapacağım. Ee, detayları ilerleyen günlerde paylaşacağım. Buraya bir virgül koyuyorum. Peki devam ediyorum. Genel yetenek genel kültürde toplamda otuz dört soru çıkıyor. otuz dört sorunun arkadaşlar on tanesi ise Türkiye'nin sosyoekonomik yapısından geliyor. Yani diğer adı Türkiye ekonomisinden. Şimdi arkadaşlar eğer ki K P S S sürecinden gelmiş ve kaymakamlığa hazırlanacaksan Türkçeyi yapabilirsin. İnkılap tarihini yapabilirsin. İnsan haklarına çalışman gerekiyor. Bir hafta sonra bir duyuru yapacağım. Onu koyduk kenarıya. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısına kesinlikle ve kesinlikle çalışman gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar on soru geliyor, seçici bir alandır. Tamamen bilgiye dayalı bir alandır. Biliyorsan tak diye işaretleyebileceğin, bilmiyorsan senin için çok zor olacak sorulardan oluşan, bilgilerden oluşan bir alandır. Bunun için arkadaşlar Emir Hocam Türkiye ekonomisini içerisine alan hem konu anlatım hem soru çözüm bir soru çözümünden oluşan bir eğitim paketi hazırladı. Yetmiyor.
En son yapılan kaymakamlık sınavında ithalat ve ihracat verilerinden, güncel verilerden istediğinden dolayı sınava yirmi gün, on beş yirmi gün kala Emir Hocam bu eğitim paketine özgü bir saatlik veya da iki saatlik oluşan güncel verilerden oluşan bir video çekecek. Bu eğitim paketinin içine ayrıca yüklenecek. Yani siz bu eğitim paketiyle hem Türkiye ekonomisinden e, konu anlatımı yapacaksınız, hem soru çözümü yapacaksınız, hem de sınava yakın en güncel verileri de öğrenmiş olacaksınız. Peki koyduk genel yetenek, genel kültürü bir kenarıya, otuz dört soruluk bir alan. Geldik arkadaşlar altmış altı sorudan oluşan sağlam bir alan kısmına. Arkadaşlar biliyorsunuz bu sınav bir sıralama sınavı, bir strateji sınavı. Ayrıntılarda boğulmaya, kalın kalın kitaplarda boğulmaya gerek yok. Şimdi adım adım ne demek istediğimi anlayacaksın. Şimdi arkadaşlar sen K P S S'ten geldin veya da daha önceden anayasayı biliyordun. Hocam hemen senin yapman gereken on üç soruluk kısımda on üçte on üç yapman için ne gerekiyor? Gel üstüne konuşalım. YouTube Hukuk Öğretir kanalında yer alan anayasa hukuku videolarını P D F ders notlarıyla birlikte baştan aşağı kadar bitiriyorsun. Bu birinci adım. İkinci adımda, ikinci adımda anayasa hukuku için genel tekrar niteliğindeki video soru bankaları bitiyor. Ardından Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabında yer alan anayasa hukuku sorularını bitiriyorsun. Bunlar bittikten sonra ben on üçte on üç yapabilir miyim? Çok rahatlıkla yapabilirsin. Başka bir kaynağa da ihtiyaç duymazsın. on üçte on üçü cebimize koyduk. Gel şimdi ikinci adıma. Bak stratejik gidiyoruz. Planlı programlı gidiyoruz. Zamandan iktisat ediyoruz. Sınava kadar bunları yetiştirmemiz gerekiyor. Peki devam ediyorum. Hocam geldik idare hukukuna. İdare hukukunda karşıma toplamda on sekiz soru geliyor. Çok önemli bir on sekiz soru. Detay mı buradan gelir? Hocam detay gelir. Yani siz idare hukukunu baştan sona kadar eksiksiz bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. K P S S'ten direkt buraya geldiysen yine idare hukukuna çalışmış olman gerekiyor, çalışacaksın. Ne demek istiyorum? Şimdi arkadaşlar idare hukuku kampına gireceksin. Hemen bir an önce idare hukuku kampına başlamalısın. Neden? Şimdi arkadaşlar biz idare hukukunu sekiz günde bitirecek şekilde toplam her gün altı video yükleyerek toplam kırk sekiz videoda idare hukukunu baştan sona kadar anlattık. Yetmedi, içerisine mahalli idarelerde koyduk, anlattık. Bu ders notu kitabıyla birlikte idare hukuku videolarını tamamladıktan sonra genel tekrar niteliğindeki video soru bankasını çözeceksin. Sonra, sonra Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabındaki idare hukuku soruları da bittikten sonra için gönlün rahat olsun. İdare hukuku da artık senin cebinde. Devam ediyorum. Hocam mahalli idarelerden dokuz soru geliyor. Hocam eğer ki YouTube'daki idare hukuku videolarını bitirirsen dokuz soru. Türkiye'nin idari yapısını da bitirirsen on dört soru. Bu soruların yarısından fazlasını bu videolarla zaten yapabilirsin. Ama yetmiyor. Senin bugünden itibaren yapman gereken yegane bir görevin var. Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabından günde kırk sayfalık okuma yapacaksın. Neden? Şimdi arkadaşlar ana, Görev Kaymakamlık Anayasa Hukuku, Görev Kaymakamlık İdare Hukuku ilgili mevzuatları, Görev Kaymakamlık Türkiye'nin idari yapısı, Türkiye'deki mahalli idareler ve insan haklarının iç hukuklarıyla ilgili toplamda üç ciltten oluşan üç ciltten oluşan bu kitabı günde kırk sayfa okuma yaparak bitirmen gerekiyor. Bu sınav, kaymakamlık sınavı K P S S'lerden farklıdır. Hakimliklerden farklıdır. Farklı olan tarafı da şudur. Mevzuat sınavıdır. Yani sen YouTube'daki anayasa hukuku videolarını bitirdikten sonra idare hukuku kamp videolarını adam akıllı baştan sona kadar ders notlarıyla birlikte bitirdikten sonra genel tekrar niteliğindeki video soru bankalarını bitirdikten sonra H Ö'deki anayasa ve idare hukuku sorularını ve karma testleri bitirdikten sonra mutlaka ne yapman gerekiyor? Mevzuat okuması yapman gerekiyor. İşte bunun da planlamasını, yani sen anayasa hukuku çalışırken, idare hukuku çalışırken senin görevin sınav gününe kadar günde minimum kırk sayfalık mevzuat okuması yapacaksın. Hocam niye kırk sayfa olarak belirledin? Sen yirmi, yirmi, yirmi beş sayfa olarak da belirleyebilirsin ama ben ölçtüm, biçtim, çarptım arkadaşlar sayfa sayısına göre e, günde kırk sayfa okuyarak sınava dört beş gün kala çok rahatlıkla tamamlıyor olacaksın. O yüzden bir an önce mevzuat okumasına başla. Bizim geçmiş yıllardaki öğrencilerimiz arkadaşlar bu stratejilere sağlam uyarak elli dört elli altı bandında gelen anayasa hukuku, idare hukuku, mahalli idareler, Türkiye'nin idari yapısı ile ilgili soruların kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki bandında çok rahatlıkla yaptılar. Zaten bu netler arkadaşlar size sınavı kazandırır. Peki hocam koyduk bunu da kenarıya. İktisatta ne yapacağız? Hocam iktisatta toplamda on iki soru geliyor. Hocam ben iktisat yapmadan bu sınavı kazanabilir miyim? Çok zor. Bak kazanamazsın demiyorum ama çok zor diyorum. Neden? Direkt kafadan sen on iki soruyu kenarıya koymuş oluyorsun. O yüzden senden ricam altı soru mikrodan geliyor, altı soru makrodan geliyor.
İşte bu on iki soruluk alanı gel adam akıllı Emir Hoca'nın anlatımıyla en dipten al, en zirveye kadar götür. Ardından genel tekrar niteliğindeki iktisat üzerine mikro ve makro sorularını da çözdükten sonra, sonra bir de notlar üzerinden tekrar çözdükten sonra emin ol ki bu iktisat paketi hem konu anlatımıyla hem de soru bankasıyla arkadaşlar kaymakamlık sınavına özel olarak hazırlanmıştır ve fazlasıyla yeterli olacaktır. Şimdi kararını verdiysen hemen o sınava başvuru yap. Kazanırım, kazanamam, yetiştiririm, yetiştiremem algılarını koy kenarıya. Girilmemiş her sınav zaten kaybedilmiş bir sınavdır. Haydi harekete geç. Hayal kurmakla kalma, harekete geç. Harekete geçmekle kalma, çalışmaya başla ve sınav gününe kadar bu inanmışlığını sürdür. Katlıya katlıya sürdür. Tamam? Evet. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Ben sana inanıyorum. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak. Bir an önce kaymakamlık çalışma çizelgesini açıklamalar kısmından indir. Hemen görev kaymakamlıktan günde kırk sayfa okumaya başla ve bir an önce anayasayı, idareyi, Türkiye'nin ekonomisini, soru çözümlerini, iktisatları bitirmeye başla. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal.